Herkese merhaba. Bugün gitarı en kolay şekilde nasıl öğrenebileceğimizi göstereceğim size. Gitar çalmak zor değil ee, ama pratik isteyen bir iş. Öncelikle gitarımız altı telden oluşuyor. Yukarıdan aşağı altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yukarıdan baktığınızda bu böyle. Her bir telin bir ismi var. altı, beş, dört, üç, iki, bir bir ismi, diğer isimleri de nota isimleri, boşken halleri. Bunları da en kolay şöyle öğreniriz. Minare ve sosis. Minare ve sosis. Düşünün, minare bir sosise benziyor değil mi? Bakın mi, na, re, so, sis. En alttakini şimdi sonra söyleyeceğim. Başlıyorum tekrar. Mi, la, re, sol, si, mi. En alt ve en üst mi'dir. Yani mi, na, re, so, sis. Mi, na, re, so, sis. Mi, la, re, sol, si. Tamam. Bunların, bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz çizgilerimiz perdeler. Hepsi birer bir perde. Hepsi perde, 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 perde gidiyor. Tamam. Ee, ikinci öğreneceğimiz şey, en önemli şeylerden biri gitarı tutmak. Ben bütün derslerimde bunu gösteriyorum. Gitar tutmak çok önemli. Şimdi bu sizin bir arkadaşınız. Bu arkadaşınızın omzu. Özellikle de şuradaki çukur, gitarlarda hep burada bir çukur vardır. Bu çukuru dizim, bacağımızın üstüne oturtuyoruz. Gitar böyle yan, bu yukarıda, bu aşağıda olmayacak. Gitarı bacağımıza oturtuyoruz. Sonra sağ elimizi, sağ, sağlaklar için söylüyorum, solaklar için tam tersi. Sağ elimizi arkadaşımızın omuzuna atıyoruz. Bakın burada bir kıvrım var. Bu kıvrımı kırdığınızda o gitarın tam burasına gelecek. Buraya koyduğunuzda, elinizi uzattığınızda buradaki yuvarlağın üstüne denk geliyor. Burada çalmıyoruz, burada çalmıyoruz. Burada çalıyoruz. Tamam. Burada. Bütün çalma işlemlerini burada yapacağız biz. Arkadaşımızı kucağımıza oturttuk. Arkadaşımızı kucağımıza oturttuk. <laughs> Öyle bir şey oldu ama samimi bir arkadaş. Bu kız arkadaşınız olsun, erkek arkadaşınız olsun fark etmez. Elinizle omuzuna attınız. Tamam. Gitarımız bakın dokunmadığımda duruyor. Eğer bu kolumu yanlış yere koysaydım gitar gitmeye başlayacak. Ya da buraya koysam başka bir şekilde oynamaya başlayacak. Siz arkadaşınızın omzuna elini attığınızda bu düz bir şekilde sabit durur. Anlaştık. Bir, gitarın Tel numaraları altı, beş, dört, üç, iki, bir, iki, minare sosis mi, mi, la, re, sol, si, mi, üç perdeler, dört gitar tutuşu, çukur ve elimizi omzuna atma işi. Ve sol elimize geldik. Temiz ses basmak için yapmamız gereken şey, baş parmağımızı gitarın arkasına yerleştiriyorum. Ama nasıl yerleştiriyorum? Bakın. Burada hayali bir çizgi olduğunu farz edin. Ve bunu da baş parmak düşünün. Yukarıya yerleştirmeyin. En dibine de yerleştirin. Tam böyle ortada. Burada yani baş parmak arkada, ortada kalacak. Buradan görmeyeceğim. Arkadan görmeyeceğim. Aşağıdan da çok aşağıda değil. İkisinin tam ortasında. Sonra elimizi tavana açıyoruz. Tavana doğru açın. Böyle. Sonra parmaklarınızın boğumlarını katlayın. Ve dirseğinizi öne çıkar. Yani elinizin üst kısmı karşıyı gösterecek. Tekrar ediyorum. Baş parmak gitarın arkasında. Burada sonra çalarsınız. Akoru temiz bastığınızda çalarsınız. Tamam. Bak şimdi baş parmak arkada. Elimizi tavana açtık. Bütün boğumlarımızı kırdık. Dik değil. Parmak uçlarım böyle dümdüz de değil. Hepsi, bütün boğumlarım kırık. Yani sol elimin içerisinde camdan bir boru varmış gibi düşünün. Ve buraya alıyorum. Parmaklarımız açık. Ve dirseğimi öne çıkardığımda elimizin üst kısmı karşıyı gösteriyor. Tamam. Benim parmaklarım küçük, ben çalamam falan demeyin. Bu tam anlamıyla gitarı tutmayla ilgili. Bakın buraya bir klavye daha koydum düşünün. Parmaklarım küçük olsaydı ben buraya uzanamazdım değil mi? Bak. Buraya kadar bile çıkabilirim. Anlaştık. Şimdi bizim sol elimizin parmak numaraları var. Bunlardan başlayalım. Hani bir de bir çay deriz, bir su verir misin? Bir dakika deriz ya. İşte o bir bu. Bir, iki, üç ve dört numaralar. Bu arkada kalıyor zaten bak. bir, iki, üç ve dört. Tamam. İyi dinle. bir, iki, üç, dört. Şimdi benimle beraber şunu yapın. Bana bir numaralı parmağı gösterin. Bana iki numaralı parmağı gösterin. Bana üç numaralı parmağı gösterin. Bana dört numaralı parmağı gösterin. Şimdi bana bir ve ikiyi gösterin. Bana bir ve dördü gösterin. Bana bir ve üçü gösterin. iki ve üç, Akor sisteminde şarkı çalmak bu bahsettiğim şekle çok yakın olacak. Diyeceğim ki iki ve üç numara parmakla şu perdeye, üç, bir, iki, üç numaralı parmaklarla şu perdelere basın diyeceğim. Bu kadar. Tamam. Şimdi sağ elimizin de parmak numaraları var. P, I, M, A, Pima. Görebildiniz mi? Evet, şöyle daha iyi görünüyor. Tekrar ediyorum. P, I, M, A, Pima. P, I, M, A. Tamam. Şimdi bunları biliyoruz. Tekrar ediyorum. Gitarın tel numaraları. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yukarıdan baktığınız tel altıdır. İsimleri Mi, La, Re, Sol, Si, Mi. Yani minare, sosis mi? Tamam. Diğeri en önemli şeylerden biri gitarı tutmak. Çok önemli. Sağ ve sol elde gitarı tutmak önemli. Bunları yaptığınızda iş kolaylaşacak. Merak etmeyin. Niye bunları anlatıyor demeyin. Sağ elimin kıvrımı burada. Unutmayın. Her dersin sonunda öğrencilerimi böyle görüyorum, böyle görüyorum, böyle görüyorum, böyle görüyorum. Bunlar çok önemli. Daha sonra gitarı çalmaya başladığınızda, akor basmaya başladığınızda istediğiniz gibi tutabilirsiniz. O sonra size kalmış. Yani ben temelleri atmaya çalışıyorum. Düzgün temel. Tamam. Nerede kaldık? Perdelerde kaldık. Şimdi Batı müziğinde çok önemli bir şey var. Şimdi sizle beraber do'dan do'ya bir sayalım. Anlatacağım ne önemli olduğunu. Do, re, mi, fa, sol, la, si ve do değil mi? Geriye doğru da do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bunların arasında mi, fa ve si, do sadece mi, fa ve si, do yarım sestir. Anlatacağım. Bu ne demek şimdi yarım ses? Diğerleri de tam sestir. Tamam. Bakın yıldız koyuyorum. Mi, fa ve si, do yarım sestir. Diğerlerinin hepsi tam sestir. Tamam. Bunu bir aklımıza tutalım. Şuraya da ben bir ara bunları yazacağım. Şuraya yazacağım. Evet. Asıl, aslında birinci dersimizin konusu böyle. İkinci derse görüşmek üzere.